Olmak isteyen manda pisliği. Günün birinde bir altıncık varmış. Annesinin yakasında minnacık, rengi güneş sarısı, aklı kocamancık. Dünyayı çok merak eder, her şeyi görüp öğrenmek istermiş. Annesi ona, daha sen küçükçüksün yavrum, büyü biraz daha gücün kuvvetin gelsin yerine, sonra git gidebildiğin yere dermiş. Altıncık, ama ben büyüğüm diye ısrar etmiş. Annesi gülüp geçmiş. Bir gün annesi çıkmış dışarı. Altıncık heyecana kapıl, kapılıp atlamış aşağı. Dur yaramaz, nereye? Altıncık bir nanik yapmış annesine. Yuvarlanarak çıkmış yola. Annesi koşmuş, o kaçmış. Annesi koşmuş, o kaçmış. Yolda bir manda pisliğine rastlamış. Pislik de aman ne pislik. Kocaman, rengi kara,